Türko. Nerede kalmıştık kankam?
Burası iksir farmı.
Evet.
Öyle gel. Fırınlar zaten görmüşsündür. Patates farmı arkası.
Patates sarma, fırın. Güzel. Şeker kamışı değil mi?
Aynen. Evler, depo vesaire olarak kullanıyoruz. Kafa yeri. Örsler var burada.
Aa, patlıyor lan claim. Niye uzatmıyorsunuz?
Yakında patlayacak.
Ha.
Bilerek uzatmıyorum.
Ha, satmak için.
Uzatacağım yani. Aynen.
Buradan da havuzumuza kafa atıyoruz.
Aşağı atlayalım.
Ondan sonra ne var claim'de mesela değişik bir şeyler? Üst tarafta 25 claim karpuz değil mi?
9 yok. Aynen 25.
25 claim ama düzlemesine. Ondan sonra burada yine şey var. Evler şey var.
Aynen. Burada yine patates var.
Patates var.
Erimeli bu sefer.
Aha, burada titanyum set var. Bu kalıyor mu yoksa alacak mısınız?
Kalıyor. Kalıyor, kalıyor, kalıyor.
Güzel. Peki buranın fiyatı nedir peki? Üst tarafı da gördüm ilk önce.
Peki,
Evet, fiyat 900K.
900K. 900K gibi.
900K'yı okey, 900K'yı alıp 300K'yı da claim alsak okeydir. Ben şimdi bir şey diyeceğim.
Evet.
Ortak arıyor musunuz acaba?
Yani. Evet.
Nasıl yani? Yani olmak istiyor musunuz? Ben size bir yani ortak şey yapıyorum da.
Olabilir.
Benim bundan önce ortaklarım hepsi sattı gitti beni.
Olur.
Ondan dolayı şimdi ortak arıyorum. Biliyorsunuz sonoyuncuda ne kadar dolandırıcıların çok olduğunu.
Aynen.
O yüzden ortak arıyorum, ben yokken şey olacak. Peki acaba neyiniz var oyunda?
Oyunda clean falan paramız var.
Paranız var. Ne kadar paranız var acaba?
5-6M civarı var.
76M. Oha.
Hayır, 5-6M.
Ha, 5-6M. <clears throat> Güzel. Bende de 1M var şu an. Beni tanımıyorsun. Tanıyorsunuz değil mi? Tanımıyorsunuz değil mi? Veya tanıyorsunuz.
Yani birkaç kere görmüştüm. Ama bilmiyorum yani. Sadece görmüştüm oyunda.
Tamam. Bir şey diyeceğim.
Falan falan.
Hiç bundan önce ortağınız falan oldu mu? Peki. Yani çok bilmiyorum da.
Yani diyelim oldu diyelim.
İsmini bahşeder misiniz?
Utku.
Utku. İsminizi değil o işte o eski ortağınızın ismini.
Ha. Halil diye biriydi.
Nereye? Hayır, güzel.
Halil.
Oğlum. Abi nereye gidiyorsun? Utku. Evet abi şimdi klemin arkasında da şeker kamışı var.
Olsun.
Bakayım hani.
Aynen buralarda.
Güzel. O zaman Halil'le neden ayrıldınız? Çünkü ben birisiyle ortak olduğum zaman sorarım bunu.
Kendisi dolandırmaya çalıştı. Ben onu dolandırdım.
Oo güzel. Yani önlemek gibi. Güzel.
Atarken gidir, öpmeye giderken öpülmek gibi oldu.
Peki ne arakladınız? <laughs> Evet. Peki ne kadar şeker çıkardınız bu konuda?
Yani pek şey olmadı ya.
Pek bir şey dediğimiz. Evet, pek bir şey dediğimiz ne oluyor?
Ben de
Yani okay. Şimdi kankam beni tanımışsın gibi gelmedi. Ben sana söyleyeyim ilk önce. Ben Farklı. Tamam mı? YouTube'da 1.2 abonem var. Hacım ben dolandırıcıları ifşa alıyorum. Sen beni Halil çağırdı zaten. Zaten dolandırdım da dedin, Halil de dedin. Benim zaten Arda Özcan'la bir tanışıklığım da var. Arda Özcan değil estağfurullah. Yetkililerle de tanışıklığım var. Yanıma gel. Ya parayı atarsın ya da ki ben böyle sesleri atarım. Hatta ben sana şöyle göstereyim. Hatta videodayım. Evet kankam göstereyim. Bak sana göstereyim. Bak Discord'a bakıyorsun değil mi?
bakıyorum.
Bak şu an kayıttayım. Da göstereyim sana. Hop görüyorsun.
Tamam.
Bir de şöyle göstereyim. Sana YouTube kanalımı göstereyim. Ben millet dolandırıyorum ki millet dolandırıcı videolarım daha hayvan gibi izleniyor. Şöyle bir YouTube açılsa da. Açılsana lan. YouTube amca. Evet. Bakalım göstereyim. <laughs> Abone ol. Bak milleti dolandırıcılar ifşaladığım videosu da bak ne kadar izlenmiş acaba. Acaba bak. Hop bak burada 5.1K. Eğer sen de bu kadar sonoyuncu üzerinde dolandırıcı olarak tanınmak istemiyorsansa bence parayı at. Hem banlanırsın hem de bana video içeriği çıkar.
Niye paraya atayım? Niye yani?
Şimdi arkadaşı dolandırmışsın.
Niye?
Arkadaş da benim modum. Sen benim modumu dolandırmışsın ve kendisi benden rica etti ve
Modun olduğunu kanıtla. Modun olduğunu kanıtla.
modum olduğunu sana niye kanıtlayayım? Hatta modum olmasın başka birisi olsun. Sen sonoyuncuda milleti niye dolandırıyorsun? Ben milletin hakkını savunurum böyle.
Evet dinliyorum.
Yani banlanmayı tercih ederim. Yok, vermiyorum. Sen benim hemen benden prim kasacaksın sonra.
Neden? Sen
Zaten kanalını full bot basmışsın belli.
bot mu? Aynen kankam, bot bot.
Evet.
Gel ben sana göstereyim kanalımın bot olduğunu.
Full bot.
Bak ekranıma.
Bakıyorum.
<laughs> Aynen kanalıma bot diyor ya çocuk. Şöyle ben sana göstereyim bot olduğunu. Hadi internet be, hadi be, zorlarsın be. Sizin gördüğünüz kadar video yok ki burada. Burada hayvan gibi videolar var. İçerik göstereyim. Bakıyorsun değil mi?
Bakıyorum.
Bak bak öyle bakacaksın zaten. Bak bak kaç tane video var, bak geliyor. Kanalımda 200'den çok video var benim. Bak bak geliyor, bak görüyor musun?
Bot olduğu belli.
Bot mu? Kardeşim eskiden hep izleniyordum bak 300, 500, 28.000. Görüyorsun değil mi?
O videolar niye şey o zaman?
Kaldırdım. Bak 200, 100, 400. Bak full izlenmem 100 üzeri olmuş bak. Eski kitlem bu. Ya sana dediğim bot deme hiç kimseye. Çünkü çıkarıp gösterirlerse adam olamazsın. Dediğim gibi parayı atıyorsan at, atmıyorsansa vallahi ben seni banlatırım. Ve Halil'in de parasını veririm, çıkıp giderim yani, benim hiç umurumda olmaz. Yani ben senden cevap bekliyorum.
Yani bilmiyorum.
Neye vermiyorsun? Ben seni kalkıp banlatırım. Ben senden niye prim kasayım? Kimsin lan sen? Hangi işe mahsussun oğlum? Ha?
Dolandırıcılık diye prim kasarsın. İzlenme kasarsın.
Dolandıracak diye. Ben zaten bu videonun şu an şimdiye kadar para atmasam bile ben bu videonu atacağım. Eğer parayı atarsan videoyu sileceğim. Parayı atarsan videoyu, evet gözünün önünde sileceğim.
Gözümün önünde silecek misin?
Ve videonu atmayacağım. Ve hiç kimsenin bundan haberi olmayacak. Tamam mı?
Yok.
Yok, niye atmıyorsun parayı? Valla ben sana banlatırım, sıkıntı değil. Bak ekran bak. Yetkililerle konuşmam bile var yani. Arda Özcan'ın Discord'undan çıkmışım galiba da. Arda Özcan'la da tanışıldığım var benim.
Göster, göster.
Arda Özcan göstereyim, tamam.
Orada Özcan yazayım çıksın şimdi. Şimdi bir tane Discord'unu bulayım. En son tüm Discord'lardan çıkarken onun Discord'undan da çıkmışım. Discord. Evet. Hadi. Evet, girdim Discord'una. Evet, al buyur. Al buyur. Eskiden ne kadar da konuşmamız, kişileri dolandırıcıların ifşalamamız, peki banlanmaları hepsi bak burada hepsi kanıtlı bir şekilde duruyor. Buyur. Görebilirsin. Dolandırıcılar da böyle ifşalarız. Yani bizi şey yapma.
Ben biraz daha düşüneyim.
Kanka düşünecek bir şey yok. Ya sen parayı atacaksın, banlanmayacaksın, videoyu sileceğim. Ya da ki sen parayı atmayacağım, ben videonu atacağım, banlanacağım ve bedava bana izlenme kazandıracağım. Çok iyi. Kendin bilirsin, benlik bir durum yok. Ben yine o çocuğun parasını atacağım. Ben sana cevap veriyorum. Ya şimdi parayı atarsın. Çocuktan aldığın 4 tane demir chest'i bir de 450k parayı atarsın. Ya da ki ben kalkıp seni banlatırım. Itemlar zaten banlandığı zaman da geri verilir. Yani öyle de böyle de o itemlar senden çıkacak. Evet, bekliyorum. Evet.
Yani yok ya. Yok.
Atmayacağım mı parayı? Tamam. Ben o zaman son defa dedim sana. Ben şimdi gidiyorum. Kendin bilirsin, banlanırsın. Claim'in de zaten patlıyor. Ben millete söylerim, hiç kimse zaten buradan almasın. Herkes tanıyor beni zaten. Tamam. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Bir sesle gelebilir misin acaba? Gidelim bakalım. Evet kankam, dinliyorum.
Evet.
Parayı mı atacaksın?
Evet, paraya atıyorum.
Niye ben sana ilk dediğim zaman yapmıyorsun da şimdi sesiden çıktığın zaman yapıyorsun?
Anlanmaktan korkuyorum.
Ha, güzel. Yani geç olsa da güç olsa. Videonu da sileceğim. Banlanmayacağım da. Evet. Evet, bekliyorum. Oyun ilk Muhammed Sulakoz 450k para.
Atayım mı parayı?
Kurbağayı da geliyorum. 2 tane, 4 tane demir chest'ime var. Evet, dinliyorum. Bekliyorum parayı. Evet.
Bekliyorum kardeşim. Ne zaman açacağım? 40K ne? 440K. 10K mı attı? 10K'yı da 1K değil 10K. Tamam. Şimdi demir chest'leri de alayım senden 4 tane. Evet. Chest'leri koydum. Evet kardeşim, dinliyorum.
Videoyu siler misin ekranı açıp?
Videoyu siler miyim? Olur, silerim.
Evet, bekliyorum.
Açıyorum. Dur bir dakika. Evet. Açıyorum ekranı. Açtım. Evet. Bakıyor musun? Evet kankam, bak sildim şu an videoyu. Sizin gibi dolandırıcılar bitmediniz oğlum. Evet kankam. <laughs> Sizin gibi dolandırıcılar anca böyle olursunuz. Abi işte. Niye kesmeye çalışıyorsun? Kestiğin zaman videoyu <laughs> alamayacak mısın ha? <laughs> Bir de VS'n olsa var ya, ne bileyim valla. Bir de keşke VS atabilsen. Neyse kankam, dediğim gibi dolandırıcılar böyle ifşalanır. Ah, öldürdü. Neyse, sıkıntı değil. Sizin gibi dolandırıcılar böylesiniz zaten. Bu arada arkadaşlar, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşınızın parasının kanıtlarında kendisine sorabilirsiniz. Discord modum. Bugün bu kadar, bay bay.